Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün yine deste seçmeyle bir açılım yapmayı planlıyorum. Bugünkü konumuz aslında bana çok fazla gelen ve merak edilen bir konuydu. O yüzden de bu konuyu çok fazla vakit kaybetmeden çekmek istedim. Konu da şu arkadaşlar. İş yerinde veya okul hayatlarınızda müdürleriniz, yöneticileriniz veya hocalarınız hiç fark etmez. Sizinle ilgili izlenimleri neler? Sizin çalışma şeklinizle ilgili ne düşünüyorlar? Ve aslında biraz da size tavsiye niteliğinde bir açılım yapmayı planladım. İlk desteği seçenler şu tatlış kaplumbağa objesi olacak. İkinci desteği seçenler de şu tatlı fil olacak. Eğer desteleri seçtiyseniz ilk deste bu, ikinci deste bu. Ben hemen açılımı zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Evet, şu objeyi de koyalım şuraya. Bakalım. Kariyer hayatınızda yöneticiniz, müdürünüz, patronunuz veya hocalarınız hiç fark etmez. Kendi durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Sizinle ilgili izlenimleri neler? Sizin çalışma şeklinizi nasıl buluyorlar? Ve siz ne yaparsanız daha çok hoşlarına gider. Konular bu. Hemen bakalım. Güneş. Önce ilk sorum, sizi nasıl buluyorlar? Yani nasıl karakterinizin, çalışma şeklinizi nasıl değerlendiriyorlar? Sonraki kısımlarda tavsiye vereceğim. Oo, ilk destede inanılmaz güzel kartlarla başladık. Güneş, Tılsım Altılısı, Tılsım Şövalyesi, Yıldız ve Kupa Beşlisi. Hemen ortadan da bir destek alalım. Ben bu desteği çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü çok net ve spesifik bilgiler verebiliyor. Birkaç tane daha destek siparişi verdim. Onlar gelecekler. Daha farklı farklı destelerle de bakmak istiyorum. Anlayış, tükenme, varoluş, macera ve sabır. Bir kontrol edeyim videoyu. Bütün kartlar görünüyor mu? Tamam, görünüyor. Evet, şimdi başlayalım. Şimdi bu desteği seçen arkadaşlar, seçen kişiler öncelikle çok net iki tane burcun kartı var burada. Yani burç arketip olarak düşünebilirsiniz. Güneşle beraber aslan, yıldızla beraber kova enerjisi var. Çok net bir şekilde. Onun dışında tılsımlar da var. Oğlak, boğa, başak. Bu desteği seçenlerde su enerjisi az olabilir. Ama dediğim gibi bunlar enerjidir. Yani iş hayatı olduğu için duygusal hayat, sular yani kupalar duygusal hayatı bahsettiği için açılımda suyun çok az olması aslında enerjileri nasıl da uyumlu çalıştığını gösterir. Eğer duygusal hayatlarla ilgili sormuş olsaydık o zaman da kupalar daha baskın gelecekti.
Enerji dediğim şey böyle bir şey. Hiç şaşırtmıyor. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar, işverenleriniz, müdürünüz veya hocalarınız bakalım sizinle ilgili ne düşünüyorlar. Bir defa enerjinizi çok beğeniyorlar. Çünkü burada hem güneş var, hem yıldız, hem tılsım altılısı ile beraber çalıştığınız ortamda belki de yaptığınız işe çok akışıyor olabilirsiniz. Yani her anlamda hem akıllı, zeki olduğunuzu düşünüyor. Bir de yaptığınız iş ne olursa olsun sizi görmek onları mutlu ediyor olabilir. Yani o iş yerinde, okulda dış görünüş olarak da hoş bulduklarını söylüyorlar ve böyle düşünüyorlar. Yaptığınız işin her ne olursa olsun oraya çok akıştığınızı. Çünkü bazen vardır, ne yaparsanız yapın o iş size olmaz yani. Kendinize ait hissedemezsiniz. Zaten onu da yansıtırsınız. Ama bazen de olur ki eğer çok mutluysanız ya da gerçekten enerjiniz o şekildeyse çok yakışırsınız bulunduğunuz alana veya bölgeye. Sizin de o yaptığınız işle alakalı çok akıştığınızı o iş yerine veya okula fark etmez. Dış görünüş olarak da hem de konuşma şekli olarak da belki de kendinizi çok iyi ifade eden kişiler olabilir. Bildiklerinizi güzel paylaşıyor olabilirsiniz. Ben burada şunu görmedim ama yani nerede ne yapmasını gerektiğini bilen bir karakter var burada. Gerektiği zaman konuşan, gerektiği zaman susan, gerektiği zaman ön planda olan, gerektiği zaman geri planda kalmasıyı da bilen, abartılı davranışlar sergilemeyen, genelde daha çok denge üzerine kurulu bir iletişimimiz olabilir ve patronunuz da sizden zaten böyle bir enerji alıyor. Yani ne bir fazla ne bir eksik görüyor yaptığınız işteki durumunuzu. Burada pozitif enerjilerden bahsettim daha çok ama tabii ki negatif olanlardan da bahsedeceğim ama güneş ve yıldız çok pozitif enerji ikilik iki karttan bir tanesi ve ikisi de büyük arkana kartı olduğu için, diğer kartlar minor olduğu için ben onların üzerine daha fazla duruyorum arkadaşlar. O yüzden de olumlu özelliklerin olumsuzlara göre daha fazla olduğunu söyleyeceğim. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi siz bildiklerini kimseden esirgemeyen insanlar da olabilirsiniz. Yani cömert insanlar olabilirsiniz. Bulunduğunuz ortamda güzel bir aura yansıtıyor olabilirsiniz. Bilgi birikimini fazla veya tecrübesi fazla olan insanlar da olabilirsiniz. Ve bunu çok güzel işe aktarıyorsunuz. Ve siz belki de kendinizle beraber çalışan ekip arkadaşlarınızla ilham oluyor olabilirsiniz. Ama şu konuda dikkat çekmekte fayda var. Şimdi evet, hem dış görünüş olarak hem akıl ve zeka ve tecrübe olarak çok başarılısınız arkadaşlar ve işverenleriniz de böyle düşünüyor. Ama sanki biraz da bulunduğunuz ortamda fazla bir rekabet halinde etrafınızdaki insanlar ama sizinle ilgili o kıskançlık enerjisi çalışıyor olabilirler. Negatif enerjiler fazla olabilir bulunduğunuz ortamda. Çünkü her zaman için dikkat çeken, başarılı olan insanlar kıskanılır ve iş ortamında maalesef bunlar çok fazla başınıza gelebiliyor, başımıza geliyor. O yüzden de ben burada aslında etrafı tarafından çok kıskanılan, Etrafında sinsi insanlar, başarınızı kıskanan insanların çok fazla olduğunu görüyorum. Ve dönem dönem de sizin o güzel enerjiniz bu negatif enerjilerden dolayı çok düşük oluyor olabilir. Şimdi işverenin bunu fark ediyor olması da güzel bir şey. Çünkü genelde bu fark edilmezse sizin aleyhinize olan bir durumdur çünkü. Ama bunun fark ediliyor olması, en azından işveren tarafından fark ediliyor olması ortadaki haksızlığı da kaldırmış olur arkadaşlar. Sizin, ben nedense bu desteği seçen arkadaşlar da işverenleriniz de sizinle ilgili kötü bir şey enerji almıyorlar. Yani niyet olarak söylüyorum. Daha temiz kalpli insanlar olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Art niyetsiz, sinsi olmayan belki de. Çünkü güneşte ve yıldızda, bakın yıldız nasıl resmedilmiş hemen göstereyim. Tüm çıplaklığıyla kadın, aslında çıplaklık demek tam bütün saflığıyla olabildiği gibi kendisini gösteren bir karakter enerjisi verir. Yani demek ki siz gizli saklı işlerin insanı olmayabilirsiniz. Yaptığınız her şey gayet açık ve net. O yüzden işvereniniz yaptığınız şeylerde en ufak bir kötü niyet sezmiyor olabilir. Ben bu seçenlerde yine dediğim gibi çok dengeli olduğunuzu, ne çok fazla konuştuğunuzu ne de az konuştuğunuzu, yeri geldiği zaman gerektiği kadar konuştuğunuzu düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu deste seçenlerde aslında ne kadar dışarıdan olgun gibi görünseniz de içinizde çok tatlı bir çocuğun da olduğunu fark ediyor olabilirler. Her an her şey yapmaya hazır veya fikirlerinizle bu insanları çok, özellikle yöneticilerini çok şaşırtıyor olabilirsiniz. Yani bazen öyle bir şey söylüyorsunuz ki ya bizim aklımıza bu gelmemişti, ne kadar güzel pratik zekalı olduğunuzu düşünüyorlar. Yeri geldiği zaman çok farklı fikirler, zekice fikirler, farklı bakış açıları ortaya koyuyor olabilirsiniz ve bu kişiler bu durumdan da çok memnunlar. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar, negatif olarak birkaç tane şey söylemek istiyorum. Öncelikle kupa beşlisi çıkmış. Bazen işler istediğiniz gibi gitmediğinde çok hızlı demoralize oluyor olabilirsiniz. Yani çok hızlı düşüyorsunuz ki sizin enerjiniz güneş aslında. Yani güneş bizim yaşam enerjimiz, kaynağımız demek. Çok büyük bir enerji kaynağından bahseder ama ilk başta verdiğimiz kart güneş, sonda verdiğimiz kart kupa beşlisi. Yani çok ufak tefek şeylere fazla mı takılıyorsunuz? Ve fazla takılıp enerjinizi tamamen olumsuz çeviriyorsunuz. Yani her şey çok güzel gidiyor olabilir ama sizin istediğiniz gibi gitmeyen en ufak bir durumda hemen karaları bağlayıp yok ya zaten bu şu şekilde olmaz deyip çok hızlı demoralize olan kişiler olabilirsiniz ve bu işvereninizin çok da fazla hoşuna gitmiyor. <laughs> Kitaplarımın bir kısmı şu anda devrildi. O yüzden öyle bir uzandım. Onun dışında hemen bakalım. Bunun dışında olumsuz söyleyeceğim ne var diye baktığımda bir de şunu gördüm ben.
Bazen hak ettiğinizi alamadığınızı düşünüyorsunuz. Yani belki de siz etrafınıza, bulunduğunuz herkese çok aslında yardımsever bir şekilde ilerliyorsunuz. Ama nedense etrafınızdan bunu çok fazla alamadınız ya da alma verme dengesini mi bozuyorsunuz acaba? Siz bazen haddinden fazla insanlara yardımcı olup karşılığında tamamen bir negatif enerji veya art niyetli enerjiler gördüğünüz zaman da ya ben bu kadar yapıyorum ama zaten karşılığını çok da fazla göremiyorum, takdir edilemiyorum mı diyorsunuz acaba? Çünkü ben şunu da gördüm. Siz belki de işverenlerinizden, yöneticilerinizden veya hocalarınızdan daha fazla takdiri bekliyorsunuz. Ama onlar size daha azını verdikleri zaman bu da size yine enerji düşüklüğü yaratıyor olabilir. Dönem dönem modunuz bir önceki günlere göre daha düşük olabilir. Bu da tamamen aslında motive eksikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. Yine bu deste seçenlerde ben ayağın yeri sağlam basan karakterler olduğunuzu düşünüyorum. Yani ortaya öyle yapamayacağınız şeyleri çok da fazla söyleyen karakterler değilsiniz arkadaşlar. Eğer bir şey söylüyorsanız onun öncesinde o konuyla ilgili gerçekten düşünen, araştırma yapan, boş vaatlerde bulunmayan bir karakter yapınız var. Emeği savunan, verdiğiniz emeğin karşılığını almak isteyen, emeksiz hiçbir şey olmayacağını farkında olan karakterler olabilirsiniz. Biliyorsunuz son zamanlarda herkes çok daha hızlı yollardan başarılı olmanın peşine koşan insan çok fazla arttığı için siz böyle düşünen insanlar değilsiniz. Siz yavaş yavaş sabrederek, emek vererek bir yerlere gelmiş veya gelecek insanlarsınız. İşverenleriniz zaten bunu düşünüyorlar. Böyle olduğunu düşünüyor. Şimdi ben hemen size bu konuyla ilgili işverenleriniz, yöneticiniz veya hocalarınız fark etmez. Siz ne yaparsanız çok daha mutlu olurlar veya sizden nasıl bir şey bekliyorlar. Size tavsiye niteliğinde olsun arkadaşlar bu söyleyeceklerimde. Tılsım yedilisi. Tabii ki her zaman için daha fazla çalışmak ister işverenler. Zaten o yüzden tılsım yedilisi çıktı. Ermiş, değnek kraliçesi, tılsım prensi ve kupa onlusu. Şimdi bunlar size tavsiye. Öyle dinleyin arkadaşlar. İşverenler sizden ne bekliyorlar veya yöneticiniz hiç fark etmez. Arkadaşlar sizden değnek kraliçesi gibi olmanızı istiyorlar. Yani aslan koç yay enerjisidir. Ne demek istiyorum? Bunlar arketip olarak da düşünün lütfen. Demek ki sizin daha canlı, daha girişken, daha atik, güneş gibi olmanızı. Yani güneşin enerjisinde canlılık vardır, yaratıcılık vardır, özgüven, özdeğer. Demek ki yeri geldiği zaman sorumluluk alan veya almaktan çekinmeyen, özgüvenli, ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, olgun, Hevesli, canlı, daha pozitif belki de olmanızı bekleyen ve bunun yanı sıra emek vermekten çekinmeyen, çalışmaktan gocunmayan, verdiği emeğin karşılığını alacağını bilen ve her zaman için ermiş, yani aklınızın aslında kullanacağınız ışık, çünkü burada ermişte önünde bir ışık vardır ve o ışık birçok insanın da yolunu aydınlatır. Size bu potansiyeli olduğunu ve bunu dönem dönem gösteremiyorsanız eğer daha fazla göstermenizi, yani potansiyelinizin ne olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar bu deste seçenlerde, yöneticiler vesaire. Bunu göstermekten, bunu ortaya koymaktan çekinmeyin. Hatta zaten sizden istedikleri şey de bu tecrübelerinizi, aklınızı, zekanızla etrafınızdaki diğer insanları aslında yönlendirmeniz. Ve bunu bu şekilde aktarmanız. Sizden bekledikleri şey tamamıyla bu. Ve sonrasında tabii ki yine kuponunuzla beraber her ne iş yapıyorsanız olun, hiç fark etmez. Bulunduğunuz ortamda mutlu olan, gerçekten keyif aldığınızı hissettirdiğiniz veya işte yöneticilerin sizden beklediği şeyler tamamıyla bunlar. Kendi öz değerinizin farkında. Zaten akıllı ve zeki insanlar olduğunuz için aklınızı, zekanızı ve tecrübelerinizi aktarmanızı, emek vermenizi ve sonrasında da zaten bulunduğunuz ortamdan keyif aldığınızı hissettirmeniz ve herkese göstermenizi bekliyorlar. Aslında bir işverenin bekleyeceği şeyler. Ama ben bu deste seçenlerde çok aslında başarılı, özgüvenli ki bence de özgüvenli kişilersiniz. Bunu da böyle olduğunuzu düşünüyorlar. Sadece dönem dönem takdir görmediği zaman veya işler sizin istediğiniz gibi gitmediği zaman çok hızlı demoralize olan karakterler olabilirsiniz. Ama en azından işverenler bunun da farkında. Ortalığı karıştıran insanlar olduğunun farkında. Ama sizde çok güzel bir zeka pırıltısı var, deneyim var, tecrübe var. Bunu çok da güzel kullanmanızı istiyorlar arkadaşlar. Benim size söyleyeceğim şeyler şimdilik bu kadar olacak. İlk deste seçenler konusu bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz beğenebilir videomu. Alt kısmında bir sonraki video içeriğiyle ilgili açıklamalarda bulunabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Evet. İkinci desteği seçenler, yani şu fil desteğimi seçenlerle yine açılıma başlıyorum. Bakalım işverenler, işvereniniz, yöneticiniz veya hocanız hiç fark etmez. Sizi iş ortamında nasıl buluyorlar, nasıl değerlendiriyorlar? Hemen bakalım. Değnek dokuzlusu, mahkeme, kılıç dokuzlusu, biraz daha ağır enerjiler geliyor şu anda. Kupa ikilisi, kılıç ikilisi.
Bu deste biraz daha arkadaşlar karışık geldi. İlk deste çok daha özgüvenli kişiler, kendinin farkında olan insanlar olduğunuzu düşünüyorlardı. Bu deste seçenler de biraz daha farklı geldi. Birkaç tane detay gözüme çarptı. Onlardan birazdan bahsedeceğim. An be an. Yeni vizyon. Yansıtmalar. Yavaşlama. Bolluk. Nedense şöyle bir cümle söylemek istiyorum bu desteği seçenlerde. Yeni vizyonu gördüğüm için. Herkes kendi kapasitesi kadar karşısındaki insanı değerlendirir arkadaşlar. O yüzden de başarı veya başarısızlık dediğimiz kıstas çok da görecelidir bana göre. Eğer bir ortamda insanlar sizin başarınızı göremiyorlarsa veya siz kendinizi gösteremediğinizi düşünüyorsanız o ortamdaki insanların bakış açısı sizinle aynı değildir büyük ihtimal. O yüzden de oraya ait hissetmediğinizi de fark ediyorsunuzdur ve kendinizi gösteremediğinizi düşünüyorsunuzdur. O yüzden de hepimizi umarım kendi aklı ve zekasıyla aynı olan insanların arasında olmamıza sağlayan bir düzende yaşasak çok çok daha rahat oluruz. Çünkü herkes kendi kapasitesi kadar, kendi zekası kadar algılayabiliyor insanları, durumları. O yüzden de eğer olumsuz şeyler düşünüyorsanız ve kendinizin daha başarılı olduğunu düşünüyorsanız oradaki insanların kapasitesi o kadardır. O yüzden de canınızı sıkmayın. Nedense böyle konuşmak istedim bu desteği gördüğümde. Şimdi arkadaşlar, bir önceki destede çok daha olumluydu. Buradakiler biraz olumsuz gelmiş ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu desteği seçenler daha çok uzun zamandır burada çalışmıyor olabilirler. Yeni bir okula başlamışsınızdır, yeni bir iş ortamıdır. Çünkü sanki daha tam anlamıyla kendinizi rahat bir şekilde ortaya koyamadığınızı düşünüyorum ben. Yani burada bunu çok net hissediyorum. O yüzden de daha yeni bir süreçte kendinizi, ortamı, kişileri, işin işleyişini anlamanızla geçiriyor olabilirsiniz zamanınızı. O yüzden de dönem dönem kafanız çok karışıyor olabilir. Tam olarak ne yapacağınızı kestiremediğiniz için gece çok rahatsız oluyor olabilirsiniz. Uykularınız kaçıyor olabilir. Sürekli farklı bir şey öğreniyorsunuz ve ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Belki etrafınızda çok fazla yol gösteren insanlar da olmadığı için her şeyi kendi çabanızla, kendinizce öğrenmeye çalışıyorsunuz. Böyle çıkmış ve işverenler de hemen sizinle ilgili düşündüğünü söyleyeyim. Arkadaşlar dönem dönem sizin çok yorgun olduğunuzu, çok kaygılı çalıştığınızı, bazen bazı durumları tam da onların istediği gibi fark edemediğinizi düşünüyor olabilirler.
Hatta bazen kafanız karışık olduğu için belki de beklediği veya istediği şeyleri çok daha yavaş yapıyor olabilirsiniz. Onlar sizden daha fazla hız beklerken siz daha ne yapacağınızı anlamadan verilen işi, görevi her neyse tamamen bu aslında yeni olmaktan kaynaklı gibi hissettim ben. Biraz daha zamana ihtiyacınızın olduğunu, daha her şeyin çok yeni olduğu için daha göreceğiniz, öğreneceğiniz, tecrübe edeceğiniz şeylerin olduğunu düşünüyor olabilirler. Ama ben şunu da söyleyeceğim. Şimdi evet, burası biraz daha bir önceki desteğe göre olumsuz çıkmış ama sizde de şöyle bir enerji var. Bence girdiğiniz ortamda, bulunduğunuz yerde bolluğu, bereketi getiren insanlar olabilirsiniz. Belki siz başladığınız anda iş yükü artmış olabilir. Daha fazla müşteri veya işte yaptığınız iş her neyse daha fazla bir aslında iş yoğunluğu da artmış. Yani bolluk, bereket, hayırla bir şekilde başlamışsınız bu işe. İşverenler de böyle olduğunuzu düşünüyor. Belki bunu size belirtmemiş olabilirler ama siz başladığınızdan beri işlerin çok daha iyiye gittiğini, size bağlantılı değil ama sanki bazen bazı insanlar enerjisi o kadar güzeldir ki gittikleri yerlerde bolluk bereketi de arttırır. Ben sizin enerjinizin de böyle olduğunuzu düşünüyorum. Aslında sizinle güzel bir işbirliği yaptıklarını düşünüyorlar kesinlikle bu seçenlerde. Ama dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Daha fazla göreceğiniz şeyler var. Ben burada hemen şunu söylemek istiyorum. Eğer şu anda bir şey gibi hissettim ben. Belki de bir işten çıktınız ve bu iş, şu anda başladığınız iş çok daha farklı bir sektör veya farklı bir alan olabilir. Ve bir önceki işinizde çok yıpranmışsınız, çok yorulmuşsunuz. O yüzden de bu işe de aynısını yansıtıyor olabilirsiniz. Yani aynı yorgunluğa hiç dinlenemeden buraya bir anda başladıysanız zaten daha önceki yorgunlukları bırakamadan hemen bu iş ortamı, burası farklı. O yüzden de sanki şu anda tam olarak büyük parçayı göremediğinizi hissettim ben. Yani hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Nedense burada çok bunları söyleyesim geldi. Gece yattığınız zaman kendinize sorular sorun. Benim burayla ilgili, bulunduğunuz alanla ilgili sorabilirsiniz tabii ki. Okul, iş fark etmez. Neyi göremiyorum? Eğer görseydim bu benim hayatımda veya burasıyla ilgili nasıl bir değişikliğe sebep olurdu? Soru her zaman için evrende bir cevabını bulur arkadaşlar. O yüzden sorduğumuz sorular gidişatımızı etkiliyor. Her gün kendinizle ilgili, işinizle ilgili bir soru sorun ve cevaplarına göre bakın bakalım neler değişecek. Çünkü burada bence etrafınızdaki insanları da biraz daha dikkatlice analiz edin. Uyuyan devin uyanması var mahkemede. Bir farkındalık yaşanacak arkadaşlar. İşverenlerinize sorduğumuz için belki işverenleriniz de sizinle ilgili bir farkındalık da kazanacak olabilirler. Yani daha o İstediğiniz sıçramayı yapmamış olabilirsiniz ama bir olay olacak ve bu olayla beraber gidişat nasıl olur bilmiyorum. İşverenleriniz de sizinle ilgili farklı bir bakış açısıyla değerlendirmeye başlayacaklar ama bu tamamen olumlu olacak. Belki de siz bir cümle söyleyeceksiniz işvereninize ve o anda karşınızdaki kişi bunun aslında olumlu veya olumsuz olduğunu size söylemeyecek ama bir şeye farkına varmasını sağlayacaksınız. Ve bu saatten sonra, o saatten sonra da işler sizin lehinize dönecek gibi hissettim ben. Ama şu anda biraz daha yavaş yavaş akıyor olabilir. Tam zihninizi toparlayamamış olabilirsiniz. Biliyorsunuz tutulmaları geride bıraktık arkadaşlar. Tabii astroloji tarafıyla da çok ilgilendiğim için söyleyeceğim. Tutulmalar vardı. Çok yerden bırakmak zorunda kaldık. İşimizi değiştirmek, evimizi, bulunduğumuz şehri değiştirmek zorunda kaldık. Birçoğunuz da böyle şeylerle yaşamış olabilirsiniz. O yüzden hala sular sizin için dalgalı gibi görünüyor. Netliğe oluşmamış. Hala ne yapmak istediğinizi tam olarak kavrayamamışsınız. Ben buraya başladım ama acaba iyi mi yaptım? Bir önceki yerim daha mı iyiydi? Gibi. Sürekli gel gitti, sürekli kafa karıştıracak şeyler var ama merak etmeyin. Bu dalgalanmanın da sonucu düzlüğe çıkacaktır. Her zaman için düzlükte bir şey öğrenmiyoruz. Genelde dalgalı sularda da bir şey öğreniyoruz. Boğulmayı orada öğreniyoruz. Hayatta kalmayı da orada öğreniyoruz. O yüzden bu sizin hayatta kalma mücadeleniz olacak arkadaşlar. Bu savaşı, savaş demeyeceğim ama <laughs> savaş gibi bir şey söylemeyeyim. Ama siz buradan anlamanız ve öğrenmeniz gereken şeyi, buraya boşuna girmediğinizi, burada şu anda neden olduğunuzu zamanla çok daha iyi anlayacaksınız. Sadece biraz daha zihninizin temiz olması gerekiyor. Sadelik her zaman başarı getiriyor. Biraz da sadeleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her anlamda sadeleşmekten bahsediyorum. Şimdi ben size tavsiye de almak istiyorum. Bence bu desteğin tavsiyeye çok ihtiyacı var demeyeyim. Hepimizin tavsiye her zaman ihtiyacı var. Tavsiyeleri eğer olumlu çevirirsek hayatımıza çok güzel farkındalıklar kazandırabiliyorlar arkadaşlar. Lütfen siz de kendinize uyan kısmı alın ama ben burada size çok net bu tarz enerjiler hissediyorum. Kimler enerjime uydu bilmiyorum ama <laughs> uyumlandığımı da hissediyorum bazı kişilerle. O enerjiler bana çok net aktı çünkü çok net konuştum ve öyle net bir şekilde de hissettim. Evet, tavsiye kısmında ne yaparsanız kendinizce ve işverenize daha başarılı olabilirsiniz diye soruyorum. Değnek yedilisi, kupa şövalyesi, asılan adam, yavaşlamanız üzerine neredeyse asılan adam çıktı arkadaşlar. Değnek şövalyesi ve hemen ardından hızlı bir kart ve ay. Tamam. Şöyle biraz şunları alayım. Rahat bir şekilde görün.
Arkadaşlar ne yapmalısınız? Şimdi ayı gördüğüm için bir majör ve aslan adamı gördüğüm için hemen şunu söyleyeceğim. Şu anda bu yaşadığınız süreç sizin korkularınızın sonucu. Bilinçaltınızdaki herhangi bir sıkıntı, attığınız bir korkunun devamını yaşıyorsunuz. O yüzden de korkularınızla yüzleşip onları kabul edin, onları da sevin. Bazen hayatta her şey sizin istediğiniz hızla akmayabilir. Yavaşlamayı da alın, kabul edin. Çünkü burada asılan adam ve yavaşlama. Bazen yavaş olması gerekir daha güzellikler olması için. Hayatın her döneminde hızlı olacağımız diye bir şey yok. Çok hızlı başarıya ulaşmak gibi bir durum yok. Veya olmamalı. Yani size önerim bu olabilir. Çok hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde tırmanıp büyük hatalar yapabilirsiniz. Büyük çerçeveyi göremeyebilirsiniz. O hızla, o koşuşturmayla ufak ayrıntılar aslında birçok şeyin sırrını da verir. Belki siz hayatınızda sürekli bir koşturmayla hızlı bir şekilde bir şey yaparken ayrıntılar kaçırıyorsanız hayatınızın bu döneminde biraz yavaşlamalısınız. Ve bu yavaşlığın da keyfini sürmelisiniz. Çünkü o zaman asıl detayları fark edeceksiniz. Detayları fark etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ufak detayları fark etmeniz gerekiyor. Biraz da ayrıntı yemeniz gerekiyor belki de. Daha fazla derinleşmeniz gerekiyor da olabilir. Yani yaptığınız iş her ne olursa olsun hiç fark etmez. Derinleşmek için zaman gerekir. O yüzden de zamanı bırakın. Kendi engelinizi, zihin engelinizi kendinize yaratıyorsunuz. Değnek yedilisi ve ay. Belki de bakış açınızı bugüne itibaren tamamen değiştirmiş olsaydınız neler olacak hayatınızda bir onu bakın. Çünkü ondan sonra aslında şu anda baktığınız açı tamamıyla zıt bir açıyla bakmanız gerekiyor. Yani şu an ne yapıyorsanız bilmiyorum. Onun bilinçaltınıza sorun. Çünkü bunlar tamamen geçmişten getirdiğiniz korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz, yetiştirme tarzınızdan, yani çocukluğunuzdan itibaren taşıdığınız, kendi kendinize yük ettiğiniz sorunlar. Bilinçaltı sorunları bunların hepsi. Ve bunların sorun olduğunu bile farkında değilsiniz belki de. Bunları bir kendinize yattığınız zaman düşünün. Kendinizin engel olduğunu da kendinize fark edeceksiniz. Yavaşlamanın, bazen olayların tam tersi açısından bakmanın da hayatınıza nasıl güzellikler getireceğini sorun. Çünkü Aslan Adam kartında tam tersi bir şekilde aslında düşünme şekli vardır. Normalde burada olması gereken kişinin tam zıttı şekilde başı aşağıya doğrudur ama o zaman da bir ışık var bakın. Demek ki şu anda ne yapıyorsanız tam tersini yapsanız nasıl olurdu diye sorun kendinize. Bu destede vereceğim tavsiyeler bu şekilde olacak. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar videomu beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmına bir sonraki açılımlarla ilgili neyi görmek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Birkaç tane daha konu var danışanlarımdan gelen. Onları da en yakın zamanda çekip paylaşmayı düşünüyorum. Şimdiden bu desteği de yorumumu bitirdim. Hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.